Merhaba değerli Ateş Hattı izleyenleri. Uzun zamandır gündemde olan bir haberden bahsedeceğiz yine. Almanya'da hükümet korona yardımlarını geri istiyor. Almanya'da korona salgını döneminde hükümet hızlı bir şekilde yardımlar ulaştırdığı şirketlerden iade talep ediyor. Durumdan şikayetçi olan şirketlerse süreci endişeyle takip ediyor. Almanya'da tüm dünyada olduğu gibi büyük bir krize neden olan koronavirüs salgını süreci sona erdi. Birçok iş yeri ve şirket hükümetin yardımlarıyla ayakta durabildi. Mevcut durumdaysa hükümet koronaya bağlı ciro kaybı yaşamadığını tespit ettiği şirketlerden yaptığı yardımları geri talep ediyor. Şirketlerse bu durumdan şikayetçi. Gönderilen e-postalarda şirketlere yapılan yardımların tamamının bir ay içerisinde geri ödenmek zorunda olduğu ifade ediliyor. Ödenmemesi durumundaysa söz konusu şirketler icra ve yüksek faizlerle karşı karşıya kalacak. İade taleplerinde örnek olarak şirketlerin ciro kaybının koronaya değil enflasyona bağlı olabileceği ifade ediliyor. Müşteri davranışlarının da genel olarak koronadan bağımsız şekilde farklılaştığı savunuluyor. iki bin yirmi bir yılında korona salgını kapsamında yapılan hızlı ve sorgusuz yardımların an itibariyle kendilerine göre haksız yere sorguya çekilip iadesinin talep edilmesine anlam veremeyen şirket sahipleri ise durumdan oldukça şikayetçi. Şirket sahipleri Aralık iki bin on dokuza kadar şirketlerin kazancının gayet iyi olduğunu, bu tarihten sonra yüzde seksenlik ciro kaybının söz konusu olduğunu belirtirken, bu kaybın koronaya bağlı olmamasının mümkün olmadığını belirtiyor. Devlet daireleri ise bu şikayetlere mevcut durumda reaksiyon göstermiyor. Konuyla ilgili merak ettiklerinizi ve yorumlarınızı videonun altındaki kısma yazarak bizlere iletebilirsiniz. Yeni haberlerde görüşmek üzere, hoşça kalın.